Tımarhaneye gitmiş padişah, sultan. İşte kısım kısım dolaşıyorlar. Bunlar manyaklar. Bunlar efendime söyleyeyim. Dolaşırken diyor. Bana en azgınlarını göster demiş. En azgınını. En azgınını bana göster. Nerede azgınları bunların? Yani. Gel buyur. Aşağıda onlar yer altına koyuyorlar. Allah muhafaza buyursun. Üzerlerinde böyle şeyler. Efendim, demir, ızgaralar altta zincirler içerisinde gittim gördüm ben. Şimdi onları böyle mesela ölünün ciğerini yiyor, adam öldürüyor, ciğerini yiyor filan. Adamın birisi hacı hem de hacca gitmiş gelmiş. Hacı olmaktan kurtulamadı ya Allah azabından. Karısını kesmiş, çocuklarını kesmiş, sopaya takmış. Koyun başı, kuzu başı diye çıkmış gece sokağa satmaya. Ya ne olacağım malum değil. Çünkü daim Allah'tan korkmak lazım. Ve Allah'a ihtiyacın olduğu kadar Cenab-ı Hakk'ı zikreyle Allah-u Teala'ya sığın. Bunu söylüyoruz ama bana bir şey olmaz diyor hala. Aptal. Neyse gitmiş. Demiş bu ağır hasta adam diyelim. Götürmüşler bir odada kapalı bu. İyi dinle çünkü. Doktor vurmuş kapıyı tak tak. Açarım şu kapıyı. Açamam içeride. Niye açamıyorsun? Hesabım var. Kafamı karıştırmayın benim. Ne hesabı yapıyorsun? Canım ne istiyorsunuz benden kardeşim? Yürü işiniz yok mu? Gidin şuradan. Hesabı karım karışık ettiniz ya. Ya ne? Ne hesap yapıyorsun? Hesap çok mühim. Padişah ölürse padişaha kaç paralık kefen sararlar? Benimki deli ölürse deliye kaç paralık kefen sararlar? Onun hesabını yapıyoruz. Fesubhanallah. Ne buldun? altmış para fark var. Ben ölürsem bana kaç kişi arkamdan ağlar, kaç kişi sevinir? Padişah ölürse arkasından kaç kişi ağlar, kaç kişi sevinir? Çünkü her ölen imamın yerine ölecek bir imam tayin olmaya çalışıyor. Amir misin? Senin adam seni bekliyor ölümünü. O gitsin <laughs> diyor, gitti mi onun yerine o tayin olmaya çalışıyor. Dünya bu iş. Gök ağlamayınca yer gülmüyor. Dost suretinde düşmanlar. Dost suretinde düşman. Dost suretinde düşmanlar. Cenaze yürüyor adam, cenazeden hiç ibret almıyor da onun yerine göz dikmiş, karısına göz dikmiş, bir malına göz dikmiş. Yani. Onu almaya çalışıyor adam. Hiç ibret almıyor cenazede. Tüh o göze. Düşman. Düşmanını başına taşıyor.